Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalım olan Gamers Mobil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Gamers Horror'du ama ben Gamers Mobil diye değiştirdim. Ve bugün ise mister Meat Et Adam'ın Ghost Mod'da, Ghost Mod'da e, oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Ghost Mod'da çabucak oyunu bitireceğiz ve normal modda oynayacağız sonra bu oyunu. Normal modda yeneceğimi pek sanmıyorum. Neden? Çünkü ben bunu pek oynayamıyorum. Granny'yi güzel oynuyorum ama bunu pek oynayamıyorum arkadaşlar. Diyelim. Çok kolay bitireceğim ben bunu. Kaç iki üç günden beri video atmıyordum. Yeni atacağım. Arkadaşlar Gamers Horror kanalını neden değiştirdim? Çünkü Gamers Mobil diye yaptım. Çünkü her oyunu, yani tek korku oyunları değil de bütün oyunları oynamak için o yüzden değiştirdim. Bir de sevmedim. Bak bunu da kolayca vuruyorsun. Hemen gidiyorsun. Ama o zaman vuramıyorsun. Neden? Çünkü hemen bu geliyor. Atalım bunu. Ben bunu kankalıktan attım biliyor musunuz? Çünkü çok şımarıyor bu. Kankam olarak artık sevmiyorum bunu. mister Meat'ı. Şu çekmecede bir şey yok. Sanmıyorum zaten. Yukarıya çıkayım bari. Bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, bitirebilirim inşallah. Bitireyim. Çık lan. Sana küfür etmediğimde küfür etmediğim iyi ol, yani küfür etmediğime kurban ol, tamam mı? Çünkü sen ne kadar çirkin bir adam ya. Desene takıldı bana. Arkadaşlar Granny'yi çok seviyorum. Çünkü Granny çok güzel, eğlenceli. Bak bir kere bir kere yendik biz. Bir yeni kuzenim var. Onunla oyun oynuyor. Onu onunla Granny'yi oynuyorduk ve arabayla kaçtık. Çok güzel değil. Çok eğlenceliydi Granny. Böyle arkada baka kaldı. Şöyle ağzı açılıyordu. Aa diye. Öyle bakarsın işte Granny. Ee, ama tabii sizlerle de kazanacağım arkadaşlar. Normal modda kazandık arkadaşlar. Çok kolay yani. Aman e, mister Meat daha kolay diye düşünüyorum. Neden? Çünkü mister Meat'ın şeyi yok. Yani kaçma yok, sadece hemen şey polislere veriyorsun şeyleri. Şimdi arkadaşlar fotoğrafın, aman nereye gidiyorum? Fotoğrafını çekeceğiz biz o ölü insanların, işte ölü insanların domuz neyse, onların fotoğrafını çektikten sonra çektikten sonra ise arkadaşlar buralarda açılıyormuş daha ya, daha yeni öğrendim. Çektikten sonra ise arkadaşlar ne yapacağız?
Götüreceğiz ve polise vereceğiz. Aşağı inelim. Şuralara falan bakalım. Belki bir şeyler bulabiliriz. Domuz kızı kurtarmak çok aşırı basit. Burada hiçbir şey yok. Buralarda hiç hiçbir şey yok. En iyisi ben şu players aman bilet cüttesi alayım. Arkadaşlar bu arada bu Ghost mod. Normal modda oynamıyorum şu an. Şöyle keselim. Yeşil anahtar e, kesinlikle düşündüğüm gibi.
I think I heard a noise around here.
Ya sus bir ya. E, burada bir yerde şu masanın üstünde ve doğru diyorum. Ya buzdolabının ya buzdolabının şey yanında oluyor ya da burada oluyor. Kesinlikle iki yerde oluyor. Şu diğer yerlerde ben hiç yeşil anahtarı bulamadım. Genellikle buralarda oluyor.
Hmm? What was that?
Pliers alalım. Nereye attıydım? Ama ben gideyim yukarının anahtarını buldum, orayı açayım ya. Şu anahtarı alayım. Fotoğraf makinesini alayım. Nereye gittim ha? Şurayı açacağız. Fotoğraf makinesini alalım. Burada hiçbir şey yokmuş. Bükül, atla, kalk. Yürü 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 yürü. Bunu ben e, aşağı tarafa atayım. Daha bununla şu anlık işim yok. Cutters nerede? Cutters. Şu player yok. Players alacaktım bir dakika.
I got you.
Players alalım. Çok basit ama normal modda buradan çıkmamız çok zor oluyor. Hem bir yandan domuz geliyor hem de bu adam geliyor. Bak domuz hemen bizi öldürüyor. Şu an bizi göremiyor.
I think I heard a noise around here.
Penseyi alalım. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Hemen bunu bir polise teslim edebiliyorsunuz. Çok basit. Abi bitti, o kapıyı açtım şu an.
<laughs>
Ee, şu an açıyorum kapıyı arkadaşlar. Çok kolay. Bu oyunu Ghost modda aşırı basit oynayabiliyorsunuz. Ee, diğer attığım önceki videomda
Where are you, little mouse?
önceki attığım videoda domuz kızı kurtarmıştık. Ve e, normal modda oynama, oynayıp kazanmayı düşünüyorum. Ve burada da bir kız var. Ben bu kızı kurtarmadan çıkıyorum. Bu kızı da kurtaracağız ama. Aşağıya gidelim. Sonra oradaki şeyi alalım. Aldıktan sonra ise polis işte resimleri çekeyim ve polisi çağırayım. Polisi öldürüyor arkadaşlar. Ee, bunu bir silahla vuracaksınız. Sonra bu polisi öldürüyor ya, o yüzden. Şunu alalım. Gidelim. Aa, neredeyse oyun bitti gibi. Hemen bitiyor. Bunu yapayım. Bak birazdan şey alarm çalacak. Şöyle yapıyoruz. Tamam yaptık. At bunu.
I think I heard a noise around here.
Aman. Ne oldu? Şu kapı açılıyor ama bak alarm çalıyor. Mir et, her yerde et resmi var. Buralarda bir şey yok. Kanlı manlı. Şimdi ise arkadaşlar fotoğraf makinesini alıyoruz. Ta sesi buraya geliyor alarmın. Nereye attık biz fotoğraf makinesini? Buraya atmışız. Fotoğraf makinesiyle oradaki resimleri çekeceğiz ve sonra ise polisi arayacağız. Bunu öldüreceğiz. Silahla tabii. iki dakika iki dakika şey kalıyor, ölü kalıyor. Sonra geri kalkıyor bu. Şöyle yürüyoruz arkadaşlar. Fotoğrafları çekeceğiz. Çok aşırı basit. Bakın burada bir domuz var. Burada bir kız var. Şu kapıyı da anlamadım ya. Bu neyse ben bilmiyorum. Şimdi gelecek bu. Ee, ilk polisi aramadan ben bu bunu bir ses çıkarıp dışarıya çağır getireyim ve bunu bir öldüreyim yani silahla. Öldürdükten sonra polise bunu vereyim. Baksın böyle gel. İki saat deliyle bakıyor ya. Hemen polis tutuklamıyor ki, mal gibi aynı yani. Nerede silah? Bak buraya gelecek.
Buraya gelecek. Burada öldüreceğim. Gel buraya. Hı, iyi oldu lan. Artistleniyordun sen bayağı. Artistleniyordu bayağı. Şimdi bu resimleri alalım arkadaşlar. Gidelim. Şuraya dönelim. Ama nereden arıyorduk ya? Şuraya gideceğiz. Telefondan polisi arayacağız ve bunu tutuklayacak. Tamam. Şimdi birazdan polis gelir. Bir daha vurayım ayıkır falan. Kalkar. Aman alamadım. Hı. Bunu alıyoruz hemen böyle. Hı, veriyoruz polise. Sonra biz bunu yine de polis bir bakıp gelsin. Biz burada bekleyelim. Zaten polis bunu tutuklayacak. Göstereyim mi size arkadaşlar? Bekleyin. Polis şöyle yapalım. Polis bakın ne yapıyor. Göstereyim size. Böyle bir bakıyor ama mister Meat var ya, bu ayıkmadan hemen geri gitmemiz lazım. Neden? Çünkü bu polis biraz gerizek. Gerizekalı polis hemen ölüyor, öldürülüyor. Elinde silah var halbuki. Niye vurmuyor sana? Onu ha? Gördü, gördü. Seni vuruyor mu? Hadi ya bak. Hı, bak biz hemen koşup koşup gidelim. Onu bir daha öldürelim. Yani hemen ayıkıyordur. Gidemedim. Şimdi birazdan tutuklanacak bu adam ve cezasını alacak. Neymiş böyle şey yapması. Şımarıyordu bu. Hani şımarıyordun onu. Sen öldürüyordun beni. Öldürüyordun. Şimdi polis iki saat gelir. Polis gelecek ve seni yakalayacak lan, anlıyor musun? O. Geliyor mu? Niye gelmedi? Ne oldu lan polise? Polise bir şey oldu herhalde.
Hmm, daha yeni geliyor ya. Polis daha yeni geliyor. Kafası kırık lan polis. Bekleyelim biraz. Gelsene oğlum lan. Tamam, geliyor arkadaşlar. Birazcık geç kaldık. İki saat geliyor polis. Gelsene ya. Geliyor arkadaşlar. Niye bakıyorsun oğlum sen? Bak seni öldüreceğim. İyi hak ettin sen oğlum ya. Arkadaşlar e, ben bir tane daha polis çağıracağım. Biraz gerizekmiş. Dur ben bir de bir daha vurayım buna. Üf, polis niye bunu tutuklamadı ya? Tamam, bir tane polis geliyor. Tutuklamadı herhalde, yanına gideceğiz. Hmm, gelecek şimdi. Aldık elimize. Gel bakalım. Bir saat geliyor bu polisler de ya. Domuzu da öldürelim. Domuzu da öldürdük. Polis amca. Şimdi kolaylıkla gelebilirsin buraya. Gelsene ya. Hı, geldi. Geldi arkadaşlar.
Okay.
Okey diyor.
Bize gidelim. Arkasından polisin. Amca yürü hadi çabuk lütfen. Tutukla lütfen bunu. Yürü ya. İki saat gidiyorsun. Yürü, yürü. Yürü. Yürü, yürü. Yürü. İki saat oraya bakmam lazım işte. Tutuklatsanız göster fotoğrafı. İlla bakması gerekiyor. Şu polis de bir şey yaramazmış. Bak bir daha bakacağım. Bak ya. Emin değil misin kardeşim? Hadi yürü tamam, hadi git tutuklamaya. Yürü. Tutukla lütfen ya. Hah, gidiyor arkadaşlar. Şimdi geliyor bu. Tutuklayacak. Biraz uzun sürdü. Bir diğer polis birazcık kafası kırıkmış. O yüzden tutuklamadı. Geliyor. Amca tutuklayın. Hı, arkadaşlar bitti ve kazandık. Ghost modda arkadaşlar. Ee, bitti bu kadar. Böyle bitiyor. Ghost modda bitirdik bu mister Meat'ı. İyi oldu. İyi oldu lan. Arkandan değil sallıyorum. Çok güzel bitti. Böyle bitiyordu. Ve arkadaşlar Ve arkadaşlar bir videomuz daha bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve videomuzu beğendiyseniz e, aşağı like atıp e, abone olursanız çok sevinirim. Ve böyle videoların devamlı gelmesi için abone olun, like atın. İşte Ghost modda böyle kazanıyoruz arkadaşlar ve hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.